Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Yepyeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün elektro dev oynayacağız ve yedi bin kupa bugün inşallah olacağız artık. Şöyle göstereyim, altı bin dokuz yüz seksen. Bir maç kazanırsak, yani bu videoda bir maç fazla kazanırsak kaybettiğimizden yedi bin kupayız. Buraya kadar çıkabildim. Ee, Elit Barbarların evrimini aldım ama açmadım. Ee, üç tane verdi zaten. üç tane daha kullanmam lazım da bunu harcamayacağım. Zaten beş tane var. Bunun için kullanmayalım. Hadi hazırsanız ilk rakibimizi bulalım. Evet arkadaşlar, ilk rakibimizi bulduk. Bol şans diyelim. Harit, e, haritamızda gördüğünüz gibi kırmızı olmuş, ateşli, lavlı falan. Adam Logbait destesi oynuyor. Boss haydut'u eğer güzel kullanırsak alabileceğimizi düşünüyorum. Tomruğu olabilir adamın. O yüzden fişekçiyi direkt elden çıkarmadım. Şimdi özelliğini kullanıp fişekçi basacağım. Hadi şöyle bir hasar verelim. Güzel. Orada direkt atmamamız, e, fişekçi çok iyi oldu Tomruk olduğu için. Zaten Logbait'çilerin destesi sürekli aynı olduğu için artık ezberledim. Sürekli, sürekli Logbait'çiler geliyor. Destemiz etkili Logbait'çilere karşı. Umarım alacağız bu maçı ve yedi bin kupa olacağız. Hadi bakalım. Sonunda olabileceğiz mi? Kaç videodur uğraşıyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bir türlü yedi bin yapamadık. Prenses yaklaşınca korumalara basacağım. Hiç kuleye vurdurtmayalım prensesle. Güzel, Tomruğunu da harcadı. Şöyle elektro devi bırakabilirim aslında. Elektro dev buradan yürür. Gerçi bunun şeyi de vardır. Arkasına bir fişekçi atacağım. Aynen, Tesla'sı vardır diyecektim. Sıkıntı yok. Şöyle fıçısına Tomruğu yapıştıralım. Az hasar vursun. Normalde on üç level şeyi tekliyordu arkadaşlar. Fıçıyı Tomruğumuz ama Tomruk nerf yedi bildiğiniz gibi. O saatten beridir tekleyemiyoruz. Bu arada Prenses kuleye ulaştı. O biraz kötü oldu. Şöyle korumaları atalım. Çünkü Tesla görmeyecek onu. Şimdi güzel savunma yapmamız lazım. Son bir dakika arkadaşlar. Bir dakika daha dayanırsak yıllar sonra yedi bin kupa olacağız. Şunu kullanayım. Çok hasar yiyeceğiz yoksa kart dönmeyecek. Onu bırakalım. Atlasın kuleye. Şöyle attığı gibi elektro devin enerjisiyle bir de şöyle tutabilir miyiz? Tuttuk da hiç iyi tutmuş gibi olmadı ya arkadaşlar. Evet, adamda roket de varmış bu arada. Kulemizi aldı. Neyse, iksirimiz bayağı birikti. Şu an elektro devimizin canı da full. Şöyle bir atak deneyeceğim. Buradan direkt üç tacı oynamayı deneyeceğim de. Olmayacak büyük ihtimalle. Yok. Kötü oynadık arkadaşlar ya. Bura bize yazar. Yani sağ taraftan çıkmak daha mantıklı. Çünkü sol tarafın canı aşırı yüksek.
Şöyle elektro devi atalım. Fıçıyı sürekli saklamam lazımdı. Saklamadık, hata yaptık yani kötü oldu. Korumaları biraz erken atsam bu arada iyi olacaktı ama korumalar da geç geldi. Heyecanlandım arkadaşlar. İlk defa yedi bin kupaya çıkmak üzereyim. Şu an bir heyecan bastı. Hata yapmaya başladım. Dikkatli olmam lazım eğer çıkmak istiyorsam. Şöyle boss haydut atalım. Havai fişekçiyi biraz önden attım. Çünkü prensese vursun. Adam roket attı. Umarım cadımızı atmamıştır. Roketi kuleye attı. Yani orada altı iksir harcamak çok saçmaydı bence. Oyunu sattı yani. Evet arkadaşlar, yeni rakibimizi bulduk. Fire Attack diye biri. Hemen bol şans diyelim. yedi bin kupaya ulaşmamız çok iyi oldu ya ilk maçtan gerçekten. Yani beklemiyordum biliyor musunuz? Yine sonsuz döngüde takılacağımızı zannediyordum ama döngüden çıktık ve yedi bin kupayı açtık sonunda. Adam belli ki ağır bir deste oynuyor beklediğine göre. Biz şöyle arkadan cadıyla çıkalım. Mega şövalye falan oynuyorsa bize sıkıntı çünkü. Şöyle boss haydut atacağım. Altın şövalyesini kullandı. Özelliğini kullanalım. Güzel, özelliği sayesinde kestik. Bir de kuleye atlarsan Mega Şövalye de yok. Bombacıya tek atamadım. Bombacının canı fazla arkadaşlar. Tek yemiyor. Tomruktan falan da. Oo. Evet, madem dedi <laughs> ulaştın dedi on dört level'a, ben şöyle bir koyayım dedi. on dört level elektro devi bir gör bakayım buralar nasıl oluyormuş bu kupalar dedi. Naneyi yedik arkadaşlar. Yani savunamazdım herhalde ya bunu hiçbir türlü. Şöyle fişekçi ölmeden elektro devi atsam dümenden. Bizimki on iki level, ona da şeyle bastım. Normalde elektro devim dokuz level. Bu Battle Pass'in verdiği şey var ya arkadaşlar. Adını siz getirin. Ee, üç saatliğine kartın level'ını kule seviyenizle eşitleyen. O kartı bastım. Güzel hasar vurduk da yok ya. Bu maç gidecek yani belli. Çünkü on dört level adamı alamayız yani. Bunun imkanı yok. O kadar da değil. Şey var, o kadar da değil hocam. O kadar da değil. Yani topunu bu arada çok kötü attı da hiçbir şey değiştirmeyecek bu. Şöyle kuleden yemesin bari, şeyi çekelim. Haydutu da çok yedi zaten. Arkadaşlar bu ne ya? Kaç canı var buna? Bunu nasıl tutacağız biz? Tuttuk da. Şimdi elektro dev buraya yetişirse bir atak da biz yaparız ya aslında.
Şuraya bombacıya bir alev topu atacağım. Da cadımız gitti. Adamın elektro devi ne ara döndü? Harbi çok hızlı döndürdü. O bizim elektro devi çok rahat kesti bu arada. Yok, yapacak bir şey yok arkadaşlar bu. Bu oyunu alamazdık ya. Bunun imkanı yoktu. Neyse, sağlık olsun. Bir sonraki oyunu bulalım biz. Evet arkadaşlar, bir yeni rakibimizi bulduk. Sky Gold diye biri geldi. Az önce arena bizi on dört level elektro devle selamladı. Yani hoş geldin dedi. Bura er meydanı dedi bildiğin. Bakalım biz ne yapacağız. Şöyle elektro devi yine salayım köprüden. Oo, Pekka, mini Pekka işte bunu kesecek. En hızlı kesecek kart galiba. Bir daha böyle salmayalım ya. Kartlarını görmeden. Hata yaptık bayağı. Şöyle geri de çekeceğim, vurmasın hiç ikinciyi. Evet, adam bize bayağı anti gibi ya. Bu ne böyle? Çok sıkıntı. Cadı bizim desteğe karşı arkadaşlar çok sıkıntı oluyor. Gülüyor arkadaş, evet. Gül gül. At öyle toksik emojilerini, ben sana göstereceğim. Bekle. Düzgün hata çıkarsak arkadaşlar alırız ya. Buna buradan maç vermeyelim. O toksik emojilerden sonra. Gel şöyle fişekçini hiç kuleye vurdurtmayalım. Adamın anakartı ne acaba? Onu görmedik. Şöyle cadıyı bırakalım biz. Adam da attı cadısını. Şöyle cadı yavaş yavaş gitsin. Ya elektro devi atacağım da mini pekka atma ya. Lütfen, olur mu?
Tabii efendim.
Attı. Atacak tabii ki. Niye atma olur mu diyorum da yani atacağı belli bir şey. Mini Pekka'yı geçse çok güzel işler yapacaktı ama yapacak bir şey yok. Bu savunmasını bakalım nasıl açacağız bunu. Belki iki x'te bir şansımız olabilir ya. Ya şu kart ne kadar gıcık bir kart ya. Arkadaşlar biz sağdan oynayalım. Boş verin burayı. Soldan kuleye o kadar vuramaz zaten. Cadısını da attı, güzel. Fişekçimizi bırakın öldürsün. Sağdan sağlam bir elektro dev hata deneyeceğim ya. Sola korumalar atacağım.
Yalnız o iskeletler çok birikti. Biz şöyle tomruğumuzu atalım. Tomruğu kötü mü attık? Ne yaptık? Ama neyse, sağdan çıkmamız iyi oldu. Kuleyi aldık. Arkadaşlar şu iskeletler varsa ve çok sollu attıysa zorlamanın bir anlamı yok yani. Soldan boss haydut. Arkasından cadı. Adam da maçı saldı zaten. Atıyordun öyle toksik emojiyi. Şöyle tokmağı bir kafana vuralım biz senin. Üç taş da gelir mi hatta? Üç taş da geldi. Böyle kafasına tokmağı vuruyorum arkadaşlar. Düşün sen düşün, daha çok düşünürsün. Evet arkadaşlar, son rakibimi de buldum. Rus biri geldi galiba. Ee, arkadaşlar bu videoyu biraz kısa tutacağım. Ee, dört maçtan oluşmuş olacak bununla birlikte. Bugün biraz yoğunum, yorgunum. O yüzden kusura bakmayın bunun için. Yarın telafi ederiz. Zaten her gün düzenli video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, videoların devamı için beğenip abone olursanız çok sevinirim. S-, e, son videolarda biraz izlenme sayılarımız düştü arkadaşlar. Bu like atarsanız, yorum atarsanız tekrar bir algoritmaya girersek çok iyi olur bizim için. Desteklerinizi şimdiden bekliyorum. Bunu da söylemek istedim. Bazı arkadaşlar unutuyor çünkü söylemeyince. Şöyle boss haydut'u attım. Onun kuleye atlamasına izin vermeyeceğim tabii. Korumaları atacağım. Sonra boss haydut'u da keseriz. on üç level boss haydut bizim için sıkıntı olabilir çünkü. Adamda oduncu var. Acaba adam balon mu oynuyor diye bir düşündüm. Özelliğini kullanmaya çalışacağım. Kullanmasa mıydık acaba? Kuleye ulaşmış zaten de neyse, bir de atlama hasarı vurdu en azından. Oo, adamdaki emoji güzelmiş ha. Pasta ikram etti bize. Hoşuma gitti adamdaki emoji. Buradan hasar yiyelim ya. Biraz iki tane vursun, yapacak bir şey yok. Direkt elektrodevi atabilirdim falan ama bir dahaki saldırısını zor savunurduk. Ve zehirli aynı anda basamasın diye Tesla'yı biraz öne bastım. Şöyle bir fişekçimizi atalım. Evet, altın şövalye geliyor yine. Fişekçi atlama, atlattırma kendine. Atlattırdı. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi tekrardan biz atağa çıkacağız. Kuleye ulaşamadık Golden Knight'ı. Şöyle arkadan bir elektro devle çıkalım. Elektro devimiz olduğunu bilmiyordu. Bu oyunu hiç harcamadık. Elektro dev de bu arada gerçekten güzel kat arkadaşlar ya. Şunu gerçekten bir on iki level yapsam gerçekte de efsane güçlü oluruz ya. Alev topu atalım elektro büyücüsüne. Öldürmeyecek ama olsun. Şöyle fişekçiyle belki alabiliriz. Çok iyi çıktık bu arada. Elektro dev etrafındakileri de temizliyor ya. Gerçekten mükemmel oluyor ya. Hadi o kuleye de vur oğlum bir tane. Helal lan sana. Şöyle hemen atağımızı boss haydut'la devam ettirelim. Adam çünkü bayağı iksir harcadı.
Aa, adamda Goblin çetesi varmış. Bunu daha önce atmamıştı. Neyse şöyle yapalım. Tesla'yı kurdum. Tesla'yı atlasın Golden Knight. Arkadan hemen cadıyı bıraktım. Gece cadısının ölmemesi biraz sıkıntı oldu da. Dur şöyle korumaları atalım. Kuleye gelmesin gece cadısı. Şöyle bir fişekçi. Bir boss haydut. Tomruk atacağım arkasından. Çünkü Goblin çetesi sıkıntı geliyor. Güzel, burayı savunduk da. Lan ulan fişekçi. Yaptın yine yapacağını. Ha dön oğlum oraya, sık onlara. Şöyle korumalar arkadaşlar, atlamasın. Ah atladı be. Ne yapıyorsun kanka, ne yapıyorsun? O ne öyle oradan oraya oradan oraya. Cadıyı da dibine bastım bak yanlışlıkla. Arkadaşlar buraya elektrodevi bırakacağım mecburen. Yani yoksa atağa çıkarttırmıyor adam bizi. Çok hızlı bastırmaya başladı. Arkasından bir havai fişekçi atalım. Burada elektrodevin gücünü kullanmış olduk arkadaşlar bir tık yeniden. Hadi oğlum süpersin be elektrodev. İyi oyundu diyelim bu arkadaşa. Evet arkadaşlar, amacımıza ulaştık. yedi bin elli yedi kupa. <laughs> Bundan sonra bakalım daha nereye kadar çıkabilirsek artık. Sıradaki hedef yedi bin beş yüz, yirminci arena. Yani bu da zamanla kartlarımız güçlendikçe olabilecek bir şey bence. Testimi şöyle tekrardan göstereyim. Bu yükseltme gerçekten. Sadece bu yükseltme sayesinde çıktığımızı düşünüyorum yedi bin kupaya. Elektrodev on iki level olunca çok güçlü. Zaten on dört level Elektrodev'i de gördüğünüz ilk maçta. Ona yenildik. Bugünlük bu kadar arkadaşlar bizden. Ee, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yorumda yaparsanız sevinirim. Şöyle bir güzelce algoritmaya girmeye çalışalım yeniden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.